Evet arkadaşlar, bugün mor lahana turşusu yapıyoruz. Malzemelerimiz kaya tuzu, üzüm sirkesi, elma sirkesi de kullanabilirsiniz ve bir bardak limon suyu. 2 yemek kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Öncesinde kaya tuzuyla bir güzel harmanlıyoruz. Kaya tuzuyla mor lahanamız güzelce özleşti. Şimdi bir bardak limon suyumuzu ekliyoruz. Biz taze sıkmayı tercih ettik. Dilerseniz sizler hazırda kullanabilirsiniz. Şu anda rengini alacak. Şu anda lahanamız pembeleşmeye başladı limon suyuyla. Şu anda tekrardan harmanlıyoruz. Çok güzel rengini almaya başladı. Limon suyuyla mor lahana turşumuzu güzelce harmanlaştı. Rengine bakar mısınız? Mükemmel. Şimdi yarım litre üzüm sirkesi ekliyorum. Sizler elma sirkesi de ekleyebilirsiniz. Bir güzel özleştiriyoruz.